Ay ne güzel değil mi Duman? Küçük yeğenimiz büyüdü de bir de erkek arkadaşı bile oldu.
Eh, darısı sizin başınıza. Ne var ya, kötü bir şey mi söyledim? Ben sizin mutluluğunuzu, hatta ruh sağlığınızı düşünüyorum. Bak Selda 500 küsur sene evde kalınca kafayı yedi. Bu yaştan sonra saatçilik yapmaya başladı. Bak görürsün, 100 sene daha kısmeti çıkmasın, Ay'a giden ilk Türk astronot olur ha.
Ay yok, söz verdi. Dükkanı sahibine devredecek ve ondan sonra bu saatçilik meselesine bir son verecek. Sonra da eskisi gibi evde keman çalmaya başlayacak.
Of of desene, yine bütün gün tepemde gıy gıy da gıy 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 da gıy gıy.
Duman, Ayşegül bu sabah ne kadar heyecanlıydı değil mi?
Nasıl olmasın Melda, lise aşkı bambaşkadır.
Doğru.
Şimdi birbirine sürekli küçük sevimli hediyeler alacaklar.
Doğru.
Bütün ödevlerini, kitaplarını, hatta tostlarını paylaşacaklar.
Doğru.
Okulun bahçesinde kimsenin bakmadığından emin olduktan sonra birbirlerinin yanaklarına küçücük öpücükler konduracaklar.
Doğru. Eyvah!
Bir kadın makyajını yarım bırakıp gidiyorsa ciddi sorun var demektir. Bir de işe iyi tarafından bak Duman. Aceleyle laptopunu kesin evde unutur. <laughs>
Size bir soru. Duvara asılan tosta ne denir?
Yok, ben de bilmiyorum.
Hı? Toster. <laughs> Poster, toster. <laughs> Nasıl espri? <laughs> Bitti.
Çocuklar, Selim'i gördünüz mü? Matematik defterimi alıp ortadan kayboldu.
Yok, ben görmedim. Ben de görmedim.
<clears throat> Kaçıyordur büyük ihtimalle. Benle teneffüste karşılaşmaktan korkuyordur. Ah ah. Böyle elindekinin değerini bilemeyen insanlara gıcık oluyorum, gıcık.
Ya bırak şunu ya, gel şuraya gel.
Yani benim Ayşegül Hanım gibi bir kız arkadaşım olsa bir saniye bile yanımdan ayırmazdım.
Bir kere Selim yanımda değilse mutlaka çok önemli bir işi vardır.
Ayşegül Hanım, benim çok önemli işim olsaydı da umursamazdım.
Toygar abi, Selim var ya kesin senden tırstığı için bir yere geçmiş saklanıyordur böyle.
Kesin abi.
Zaten böyleleri erkekliğin şanına leke sürüyor. Ya erkek adam dediğin kaçmaz, korkmaz.
Haklısın Toygar abi.
Yani bakın bana. Var mı benim korktuğum, kaçtığım bir tek insan?
Asla abi.
Asla abi.
Ay, çok pardon. Ay hepinize çok pardon. Aa, Toygar, ben de seni arıyordum. Ya bir şey soracaktım.
Kaç, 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 kaç!
Toygar! Aa, çok pardon. Toygar!
Ya cidden nerede bu Selim?
Bak Ayşegül, Selim'in böyle ortadan kaybolmalarına alışman lazım. Biz erkekler kendimize vakit ayırmak isteriz. Erkeksi bir şeyler yapmak için.
Ne gibi mesela?
Yani mesela hani maça gitmek, işte tezahürat yapmak. Onun gibi şeyler. Yani daha doğrusu kızların maydanoz olmasını istemediğimiz şeyler.
Eh Selim de aslında içten içe biraz maço bir arkadaşımız olduğu için pek fazla romantizm beklememek lazım.
Yani şimdi Selim beni düşünmüyor mudur?
Ayşegül sen ne kadar safsın ya.
Ayşegül bak, biz ne dedik, beni düşünmüyor mu diyor ya.
Kim bilir Ayşegül üzerinde ismimizin yazdığı bu kartonu görünce ne kadar mutlu olacak.
Merhaba Selim.
Ne haber Tuğçe?
Bir de soruyorsun. Bir de soruyorsun. Ne saklıyorsun sen?
Hiçbir şey.
Ya kalbi kime çizdin sen he? Cenk'e mi Murat'a mı?
İkisine de değil.
Yoksa Toygar'a mı? Barışmak için.
Hayır tabii ki.
Ay inanmıyorum, yoksa bana mı?
Ya Tuğçe. Niye inanmak istemiyorsun? Biz Ayşegül'le çıkıyoruz, tamam mı?
Çünkü eğer inanırsam içimden seni boğazlamak geçecek. Anlıyor musun? Boğazlamak geçecek. Zaten anlamıyorum ben buradayken onunla nasıl çıkıyorsun? Bana bunu nasıl yapıyorsun?
Tamam Tuğçe, sakin ol.
Hadi anlayacaksın bunu bir gün, anlayacaksın.
Gel.
Bu kalbi hak edeni ben olduğumu anlayacaksın.
Tuğçe hadi gel.
Ama zaten kalbi parçalayıp senin gözüne sokacağım ama.
Yok yok. Bunun sol tarafı biraz büyük oldu. Biraz daha kesmek lazım. Heh.
Oh nihayet Selim, saatlerdir seni arıyordum.
Ya kusura bakma Ayşegül, ben de biraz uğraşıyordum.
Ne oldu bu deftere? Ha tamam anladım. Üzerine vişne suyu döküldü. Leke oldu, sen de utancından getiremedin bana.
Yok Ayşegül, o leke değil kalp.
Kalp mi?
Hı hı. Ya ben sana sürpriz olsun diye kartondan kalp yapıp ismimizi yazıp defterin üzerine yapıştıracaktım. Sonra baktım galiba bende biraz simetri hastalığı var. Baktım böyle sağdan kırp soldan kırp biraz oradan biraz buradan derken bitti. Bu kadar kaldı.
Yani şimdi sen benim için mi ortadan kayboldun? Ve de ben yokken de beni düşünüyordun öyle mi?
Hı, evet.
Çok teşekkür ederim Selim. Çok naziksin. Ve biliyor musun? Bu benim hayatımda aldığım en güzel hediye.
Beğenmiş olmana sevindim.
Eyvah! Korktuğum başıma geldi galiba. Kıvılcımlar çıkmaya başladı.
Ders zili.
Ders zili çaldı. Sen onları al, ben de bunları alayım.
Anlaşıldı. Benim Ayşegül'e bir konuşma yapmam gerekiyor. Ama önce ders. Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Toygar, sen niye sıranda değilsin?
Benim gözlerim şey oldu. Uzak yakın hipermetrop. Hipermetrop olmuş ve tahtayı göremiyorum. Ben arkaya geç, ben mutluyum böyle hipermetrop halimde. Hı?
İyi de öyle sıkışık oturmayın çocuklar. Fethi ya da Naci öne geçsin.
Olmaz hocam.
Niye?
Çünkü bu hipermetrop bulaşıcıymış.
Toygar abiden bize de bulaştı. Biz de yakını göremiyoruz.
Tahta işte.
Tuğçe niye yok?
Hocam bilmem ki. Sınıfa bizle birlikte girdi.
Evet hocam. Yalnız şu sırayı görünce kaçtı.